Bu e, yine Konya istikametinden gelirken burada uyuyakalmış galiba arkadaş. Sabah altı buçuk yedi arası. Biz geldiğimizde burada zaten kaza olmuştu. Muhtemelen uyumuş ya da rahatsızlanmış olabilir şoför arkadaş. Ama yine de çok büyük bir hasar değil. Ancak on dört on beş kişinin yaralandığını söylüyorlar. Bir kişinin ağır olduğunu öğrendik. Ee, Allah beterinden saklasın. Yani burada geçen sene aynı şekilde, geçen sene Ramazan'da yine böyle bir kaza olmuştu. Yani burada ileriden gelip de uyuyup bu sağ tarafa düşenler zaman zaman oluyor burada. Geldiğimizde ambulanslar vardı. Ee, ilk başta zaten bir belediye otobüsü durup ilk müdahaleyi yapmış. Birkaç tane arkadaşı herhalde galiba çıkarmış. Çünkü daha sonra görüntülerden baktık. Ee, ambulanslarla müdahaleler yapılmış. Bizim geldiğimizde de zaten yaralılar götürülmüştü. Biz sabah dokuz üzeri su-, sularında buradaydık.